Mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz sebzeli üçgen poğaçalar. Görüntüsü oldukça şık, lezzeti ise muhteşem derecede güzel sebzeli poğaçalarımızı yapmakta tereddüt etmeyin derim. Muhakkak deneyin. Hele yanına bir bardak çayla gerçekten nefis olacaktır. Şimdi isterseniz hemen tarife geçelim. Sebzeli üçgen poğaçamızın hamuruna öncelikle yumurtayı karıştırma kabımıza alarak başlıyoruz. Bir adet yumurta ekliyoruz. Üzerine bir su bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bir su bardağı yoğurt ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar sirke ekleyeceğiz. Şimdi bu sıvı malzemeyi şöyle güzelce karıştıralım. Karışan malzememizin üzerine 70 gram kadar tereyağı ekliyoruz. Oda sıcaklığında olacak tereyağımız. Tereyağının üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. 2 tatlı kaşığı kadar toz şeker ekliyoruz. Şimdi yavaşça bu malzemeyi elimizle yoğuralım. Bu karışımın üzerine yavaşça un eklemeye başlıyoruz. Unumuzun miktarı aşağı yukarı 3,5-4 su bardağı kadar. Ben buraya 3,5 su bardağı koydum. Gerektiğinde yine ekleyeceğim. Şimdilik böyle kepçeyle azar azar ekliyorum. Kıvamına bakacağım yoğurdukça. Hemen bunun üzerine bir paket kabartma tozumuz var. Onu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Hamurumu bu şekilde yoğurmaya başlıyorum. Şimdi 3,5 su bardağı unu hamura eklemiş oldum. Şöyle bir su bardağı kadar daha un ayarladım ben. Onu da ekleyelim. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi sebzelerimizi içine katalım. Şöyle bir adet havuç rendelemiştim ben. Hemen ondan şöyle bir avuç kadar koyalım. Gerekirse daha sonra yine ilave ederiz ama bu bir avuç bana yeterli geldi. Kırmızı biber doğradım şu küçüklükte. Bayağı minik minik. Hemen onu da ekliyorum içine. Bir adet kırmızı biber doğradım. Yarım demet de dereotunu yine böyle küçük şekillerde doğradım. Onu da ekliyorum. Şimdi hamurumuzu sebzelerimizle de tekrar karıştırıyoruz. Evet, sebzelerimizle de yoğurunca gayet güzel bir hamur oldu. Bakın.
Hem rengi hem de dokusu oldukça güzel oldu. Şimdi hamurumuzu şekil vereceğiz. Şimdi hamurumuzdan şöyle büyükçe bir parça alalım. Neredeyse hamurumuzun yarısı kadarı. Tezgahımıza da şöyle hafifçe bir un serpelim. Almış olduğumuz hamurumuzu tezgahımızın üzerinde şöyle dikdörtgen olacak şekilde ve aşağı yukarı 1,5 santimetre kalınlığında açalım. Merdanemizi de şöyle unlarsak yapışmasını önlemiş oluruz hamurumuza. Şöyle dikdörtgen şekli verirsek çok daha rahat kesebiliriz. Evet, aşağı yukarı 1,5 santim kalınlığında oldu hamurumuz. Şimdi hamurumuzu karelere ayıralım. Şöyle yandan yamuklukları ayıralım kesme aparatımızla. Daha düzgün şekiller çıkarabilmek için. Şöyle ben 3 parçaya bölebileceğimi düşünüyorum. Eşit olarak hesaplıyorum şöyle. Evet, 3 parçaya bölebilirim. Hemen hamuru birbirine eşit karelere ayırıyorum. Evet, şimdi sıra geldi içine peynir harcımızı koymaya. Şimdi karelere bölmüş olduğumuz poğaçalarımızın ortalarına peynir ilave ediyoruz yeteri kadar. Ve şu köşeden alarak üçgen şekilde poğaçalarımızı kapatıyoruz. Yanlarını bu şekilde ellerimizle hafif bastıralım. Çünkü başka bir işlemimiz daha olacak az sonra. Şimdi bir adet yumurta sarısını kasemizin içine aldık. Yumurta sarımızın içine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, zeytinyağı döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Poğaçalarımızın yanlarına bu yumurta sarısı ve sıvı yağdan olan karışımdan şu şekilde sürüyoruz. Ve bir kasede şöyle susamımız var. Susamımızın içine her iki tarafını da batırıyoruz. Açık olan her iki tarafını. Poğaçamızı bu şekilde fırın tepsimizin içine yerleştiriyoruz.
Bütün hamurumuzu bu şekilde üçgen poğaça haline getirdik. Yanlarına güzelce yumurta sarısına bulayıp susamladık. Ben fırınımı 180 derecede ısıttım. Poğaçalarımızı şimdi pişmek üzere fırınımıza veriyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Mis gibi kokuyorlar ve çok güzel görünüyorlar. Hemen servis tabağımıza alalım. Çok güzel oldu poğaçalarımız. Denemek isteyenlere gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Efendim deneyenlere kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.